Hı. Okuyun okuyun. Şimdi siz okuyun, yarışmada biz okuyacağız. Ama canınızı okuyacağız. <laughs>
Orası hiç belli olmaz Tuğçe.
Nerede sizin o bana bin avroya fotoğraf satan kazıkçı arkadaşınız?
Bir kere o fotoğrafı zaten sen kendin almıştın.
Ne fotoğrafı Ayşegül?
Boş ver.
E dünden beri çok fazla şey kaçırdın Selim'cim. Gerçi sen geldiğinde de çok fazla şey kaçırıyorsun ama... Neyse, ben şimdi bu konulara hiç girmeyeceğim. E nerede Ceren?
Girme zaten.
Ben paramı geri istiyorum. Ne oldu parama?
Kuru yemiş de cips oldu canım. Ceren'e de gelince borcunu vermeye gitti.
Koç.
Efendim? Ama üzerimde hiç para yok ha.
Paraya gerek yok ki. Bu benim size hediyem. Bir de dünkü ukalalığım için özür olarak kabul edin.
Hatanı erken fark etmene sevindim. Ceren. Ya ben bu fotoğraf işinden pek anlamam ama bence devam et.
Gerçekten mi?
Ama iki bin avro asla. Benden en fazla elli milyon tırtıklarsın ona göre.
Ne oldu, babandan bir haber alabildin mi?
Yok. Telefon da kapalı.
Hadi ya.
Hı hı.
Evet. Hazır mıyız?
Evet hazırız. Ben ansiklopedilerin hepsini bitirdim valla.
E ben de.
Ben de.
O zaman kesin kazanacağız.
Değil mi?
Çak.
<laughs>
Ayşegül, nasıl bu kadar emin olabiliyorsun?
Selim sen bana güven, gerisini merak etme.
Hmm.
Ee, hazır mısınız?
Evet, hem hazırız hem de kesin kazanacağız.
Evet, hem hazırız hem de kesin kazanacağız. Çak. E, tabii bu arada Melda halamın da bu olayda çok büyük bir katkısı var, söylemeden geçemeyeceğim.
Yok Ayşegül, inan yok.
Var var var, hem de çok var, çok.
Yok Ayşegül'cüm, inan hiç yok. Hı hı.
Ee, Melda hala biraz konuşabilir miyiz? Ya Melda hala ne diyorsun sen ya? Senin söylediğin sihir sayesinde ezberlemedik mi biz bu ansiklopedileri?
İngiltere'nin başkenti neresiydi ya?
Ay sen o sihre inandın mı? İlahi Ayşegül.
Nasıl yani? Şimdi öyle bir sihir yok mu?
Londra.
Biz o ansiklopedileri ezberlemedik mi?
Ayşegül'cüm, sen benim S D D K'nın kurallarına aykırı geldiğimi hiç gördün mü?
Ama niye?
İtalya'nın?
Ee, Roma.
Görürsün. Evet, hadi ben gidiyorum. Hepinize bol şanslar.
Şansa ihtiyacımız yok ki. Kesin kazanacağız.
Hı hı.
Tabii.
Çak.
<laughs>
Sevgili öğrenciler, değerli öğretmenler, saygıdeğer veliler. Okulumuzun birinci geleneksel bilgi yarışması finaline hoş geldiniz efendim.
Evet.
İşte şimdi mahvolduk.